Hem fit hem doyurucu güzel bir kek yaptım. Banana bread, yani muzlu kek. Evde yumuşayan e, muzları değerlendirmek için daha doğrusu yaptım. Yulaf unuyla e, ve tam buğday unuyla yaptım. Şeker yerine bal kullandım, pekmez kullandım. Gayet güzel bir kek oldu. Fit tarifler arıyorsanız bu tarifi mutlaka deneyin. Hadi yapımına başlayalım.
Tane yulafı rondoda e, şimdi un haline getireceğim.
Yulafı böyle rondodan geçirdim, un haline getirdim. Benim muzlarım bayağı küçüktü. altı adet küçük muz kullandım. Onları soydum ve içerisine alt, alt katında şu anda e, üç yemek kaşığı kadar bal var. Ve şimdi biraz da pekmez ilave edeceğim. Bir kaşık kadar. Evet, şimdi güzelce eziyorum. Ve şimdi sıvı malzemeleri karıştırmaya başlayalım. iki yumurta ve bir su bardağı sütü öncelikle çırpıyorum. Evet. Ve yarım e, çay fincanı kadar zeytinyağı kullandım. Hindistan cevizi yağı da kullanabilirsiniz. Güzelce çırpıyorum. Ardından e, şöyle muzları ekliyorum. Ballı muzu ekliyorum. Tekrar karıştırmaya başlıyorum. Ve şimdi içine bir miktar, bir tatlı kaşığı kadar fıstık ezmesi koyuyorum. Ve iki yemek kaşığı kadar da tahin koyuyorum. Besin değeri e, zengin olması açısından tercih ettim ve bir çay kaşığı kadar da tarçın ilave ediyorum. Ve kendi yaptığım e, portakal kurusu var, tozu. Ondan ilave ettim. En son bir çay bardağı öğütülmüş fındığı da ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Şimdi sıra geldi ununa. bir buçuk su bardağı yulaf unu ile bir buçuk su bardağı tam buğday ununu, iki paket kabartma tozunu ve bir paket de vanilyayı ekliyorum. Kekimiz hemen hemen Bitti. Güzelce karıştırıyoruz. Ben e, çırpma teliyle karıştırdım. Ron, şey, rondo kullanmadım. Evet, kalıbı güzel yağlayıp unladıktan sonra, benim kalıbım biraz ufak olduğu için fazla geldi. Diğerini, artanını başka bir kapta pişireyim dedim. Üzerine şöyle yine muzlar yerleştirdim. Ve bu arta kalanını da bu küçük kek kalıbına döküyorum. Ona da bir adet muz koyduktan sonra şimdi rendelediğim e, çikolatayı üzerine serptim ve doğru fırına. yüz seksen derecede kırk beş dakika pişirdikten sonra üzerine de biraz pudra şekeri serptim. Şahane bir lezzet oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Tariflerimi beğendiyseniz beğen butonuna basınız. Bana abone olmayı unutmayınız. Dilek Toksoy YouTube. Hepinizi seviyorum. Teşekkürler. İyi akşamlar.